Merhaba.
Merhaba.
Bu haftaki konumuz ne?
Bu hafta borderline kişilik bozukluğundan bahsedeceğiz. Gerçekten ciddi bir durum ve e, kişiler için de zorlayıcı bir durum. Genç erişkinlikte başlıyor ve e, aşırı duygusallık, duygulanımda ve kişiler arası ilişkilerde dengesizlik durumuyla birlikte seyrediyor.
Hı hı.
Benlik algısında aslında yetersizlik hissi çok yoğun oluyor bu kişilerde ve terk edilmeye karşı aşırı duyarlılık, aşırı tepki ile birlikte seyrediyor. E, ve burada dürtüsellik çok önemli gerçekten.
Hı hı.
E, onunla fark edilmesi daha kolaylaşıyor aslında. D S M beşe göre de baktığımız zaman dokuz kriteri var. Bunlardan beşini kişi karşılıyorsa burada borderline vardır diyebiliriz aslında. Yani, e, en başta terk edilmekten kaçınmak için aşırı çaba gösterecek kişiler. Bu çok önemli çünkü aynı zamanda da borderline'ın başlangıcı da çok önemli. Genç erişkinlikte başlıyor ve çok da büyük olasılıkla buradaki kişilerin aileleriyle ilgili bir problem, yani o ilk bağlanma dönemiyle ilgili bir problemden kaynaklı diyebiliyoruz. E, dolayısıyla terk edilmekten aşırı korku, aşırı kaçınma çok önemli. Diğer belirtimiz şu: gözünde aşırı büyütme veya işte yerin dibine sokma gibi bir durum olabiliyor. Bu uçlarda giden dengesiz ve tutarsız bir kişiler arası ilişki oluyor. Yani bir kişiyi ya çok yüceltiyor ya da tamamen yerin dibine sokuyor.
Hı hı.
Aslında borderline için siyah ve beyaz da diyoruz. Gri'nin olmadığı bir rahatsızlık. Ve kimlik karmaşası yaşıyorlar kişiler. Burada benlik gelişimleri tamamlanmamış oluyor genelde kişilerde. Kendine, e, kötülüğü dokunacak en az iki dürtüsel davranışta bulunuyor kişiler. Mesela, e, alkol madde tüketimi olabiliyor ya da aşırı cinsellik ya da, e, yine aşırı para harcamalar olabiliyor kişilerde. Çok dürtüseller borderline kişiler. E, sonrasında yenileyici intihar girişimleri oluyor. Çok da fazla aslında borderline kişilerde. İntihar girişimi, sonuçlanmamış intihar girişimleri çok yoğun. Duygulanımda tutarsızlıklar çok yoğun oluyor. Ani öfke patlamaları gibi. Ve bir sonraki de aslında bu uygunsuz yoğun öfke. Ve sonuç olarak da son, e, belirti de şu: zorlamayla ilişkili gelip geçici kuşkucu düşünceler ya da ağır çözülme belirtileri. Bunlardan beş tanesini kişi sağlıyorsa burada borderline vardır diyebiliyoruz aslında.
Hı hı. Şey çok kritik değil mi? Yani aslında bölme savunma mekanizmasını çok fazla kullanıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Tam da dediğin gibi yani siyah ve beyaz griler yok.
Evet.
Şeyde de yani aslında bütünleştirebilmek önemli oluyor.
Hı hı.
Bu belki ilişkilerimizde kolaylıkla görebileceğimiz bir şey. Yani nihayetinde ilişki kurduğumuz zaman karşı taraf için de geçerli, bizim için de geçerli. Bizi hayal kırıklığına uğratan herhangi bir şey olduğunda ya da onda beklemediğimiz bir şey olduğunda Tam da eğer daha böyle, e, bu anlattığın tarafa yakınsak eğer ne oluyor?
Hı hı.
Aslında o insan bir anda dünyanın en kötüsü oluyor. Eğer ki tırnak içinde ben kendimi kötü hissettiysem o ilişkide ya da bana bir kötülük yaptıysa.
Evet.
Ama beklediğimiz bu değil tabii ki de. Yani o ilişki içerisinde bir bütün var. Yani nihayetinde ilişkiyi kurduğumuz zaman kendimi iyi hissettiğim bir sürü yerler de oldu. Ama o anda benim beklentim karşılanmadı. Bu onu kötü biri yapmaz normalde.
Hı hı.
Öncekileri de tutabiliyorum zihnimde normal koşullarda.
Hı hı hı.
Ama eğer ki e, işte bir borderline olma durumu varsa ve bu tabii ki şimdi burası kritik aslında, bu psikiyatrik bir hastalık. Yani eğer ki psikiyatrik bir bozukluk düzeyindeyse zaten bir psikiyatrdan destek almak gerekiyor ama ya bu noktadaysa evet, bir anda dünyanın en kötü insanı, bir anda da dünyanın en iyi insanı olabiliyor kişi ama şunu da biliyoruz ki bu hiçbir zaman sağlıklı olan değil.
Evet. Hı hı.
Yani o bütünün içerisinde çünkü iyi olan da var, kötü olan da var. Yani burada iyi ve kötü de aslında ne? Memnun olduğum zamanlarda var, memnun olmadığım zamanlarda var. Bütünleştirebilmek bir mesele galiba temelde.
Hı hı. Hı hı. Evet. Gerçekten bu konuda çok zorlanıyor borderline kişiler ve e, tutumları, duyguları, düşünceleri o kadar ani, hızlı ve sert şekilde değişiyor ki yani aslında bu kişileri dışarıdan anlamak da kolay oluyor bu yüzden.
Evet. Hı hı.
Ve borderline'daki ruh hali değişikliği majör depresyona benzetiliyor ama ondan daha hızlı ve daha sert bir şekilde gerçekleşiyor. Bu da bir alt e, bilgi olsun. Ve bu kişilerde az önce bahsettik aslında benlik e, bilinci çok gelişmemiş kişiler olduğu için de değerler, birine bağlılık, herhangi bir kurala bağlılık kısmında ya da kariyer gelişiminde yine problemler yaşıyor bu kişiler ve tam olarak bir işi sürdürmeleri de çok zor oluyor bu kişilerin. Yalnız kalmaktan ve terk edilmekten de çok yoğun korkuları olduğu için terk edilme durumunda da çok büyük tepkiler gösteriyorlar. Öfke nöbetleri yaşıyorlar, kendilerine zarar veriyorlar, zarar verme girişiminde bulunuyorlar veya bu şekilde partnerlerini korkutma girişiminde de bulunabiliyorlar.
Hı hı. Yani aslında öteki gitmeyi istediğinde, değil mi?
Hı hı.
Bir yanıyla saldırgan bir tutumla karşılıyorlar.
Evet.
Yani karşı taraf olmasa bile aslında çokça intihar girişiminden de bahsettim.
Hı hı. Hı hı.
Yani kendine karşı saldırgan bir girişim olabiliyor. Herhangi bir oradaki işte duyguyu belki de tutabilmek çok zor.
Evet.
Yani o yoklukla kalabiliyor olmak o kadar sanki imkansız ki tam olarak belki hani fizik içerideki aslında, değil mi?
Hı hı.
Yani yıkımın bir yanıyla karşı tarafa ya da kendisine kişinin yönelttiği bir duruma dönüşüyor.
Evet.
Ve yani o kadar ciddi bir durum ki, ki bahsettiğim gibi hani intihar girişimi bu kişilerde çok yoğun. O yüzden belirtiler arasında bu da var ve bu olduğu zaman borderline'dan şüphelenebiliyoruz. Hani hastaların üçte ikisi hayatının bir döneminde kendine zarar vermiş kişiler oluyor. Ve genelde de fiziksel kavgalara karışma oranları da çok yüksek. yüzde elli sekiz gibi bir oranları var. Çok yüksek. Çünkü çok dürtüseller ve çok fazla da zarar görebileceklerini düşünmeden hareket ettikleri için de böyle durumlarla karşılaşabiliyorlar.
Hı hı.
Ee, sonra baktığımız zaman dörtte üç aslında on on beş yıl arasında bu az önce saydığımız belirtileri kayboluyor. Ve yani zamanla iyileşilebiliyor, geçebiliyor bu kriterler.
Hı hı.
Genelde de kırk yaşından sonra tanı kriterleri kaybolmuş oluyor kişilerde.
Daha çok dürtüsellik belki, değil mi?
Evet, daha çok dürtüsellik ve ama dürtüsellikle kıyaslanırsa daha çok kendine zarar verme kaybolmuş oluyormuş.
Hı hı. Hı. Hmm.
Evet.
Şey mi acaba? <laughs> Şimdi onu düşündüm. Mesela belki önceki yaşlarda böyle daha hmm, o işte genç yetişkinlik dediğimiz dönemlerde biraz daha belki fiziksel kendine zarar vermenin yoğun olduğu bir dönem.
Evet, evet. Hı hı, hı.
Tabii o artık kırktan sonra nasıl oluyor bilmiyorum ama belki şöyle düşünebiliriz. Şimdi o zamana kadar ve ondan sonra kişi yaşamını nasıl devam ettiriyor?
Hı hı.
Çünkü belki de potansiyelini kullanmamak, yapabilecekken bir iş üretmemek, bir ilişkiyi devam ettirebilecekken devam ettirmemek.
Hı hı.
Aslında bu da bir e, kendine karşı, değil mi?
Hı.
Yani bir yıkım aslında.
Evet.
Hani belki doğrudan fiziksel bir saldırı değil ama kendi ruh sağlığına bir saldırı. Acaba kırklı yaşlardan sonra daha çok fiziksel boyutu kayboluyor da ruh sağlığında kişi yine kendine zarar vermeye belki kendini çok atıl tutarak devam ediyor olabilir mi?
Hı hı, hı hı. Araştırmada öyle bir şey görmedim ama olabilir.
Hı hı.
Yani öyle bir dipnot geçmemişti.
Hı hı.
Ama araştırabiliriz. Belki ben eklerim tekrar videonun sonuna.
Hı hı.
Eş tanı da çok fazla alıyor borderline kişiler. Yanlış tanı da alabiliyorlar ama eş tanıları çok fazla.
Evet.
Mesela yüzde doksan altısı depresyon eş tanısıyla birlikte seyrediyor. yüzde seksen sekizi anksiyete, sonra devamında panik bozukluk, alkol madde bozukluğu, kullanım bozukluğu ve yeme bozukluğuyla birlikte eş tanı çok fazla alabiliyorlar. Ve genetik geçiş aslında çok, e, yüksek, yüzde kırk genetik geçişli.
Hı hı.
E, aynı zamanda nörolojik bir boyutu da var tabii. Beynin, e, belli bölgelerinde, korteksteki belli bölgelerde gri maddenin azalmasından kaynaklandığı görülmüş aslında. Ve amigdalanın faaliyetlerinde çok, e, yüksek artışlar olduğu görülüyor aslında. Yine o dürtüsellikle alakalı kısım. Ve prefrontal korteksle amigdala arasında da böyle bir, bir bağlantı bozukluğu olduğu bu kişilerde ortaya çıkmış. Yani gerçekten psikiyatrik diyebiliyoruz o yüzden.
Tabii. Hı hı.
Şimdi baktığımız zaman az önce de bahsettik, bu terk edilmeye karşı aşırı yoğun bir korku var kişilerde. Genelde bu kişiler erken çocukluk döneminde bağlanmada problemleri olan kişiler oluyor. Ve aynı zamanda çocukluk çağı travmaları da olan kişiler olabiliyor. Ebeveyn kaybı yaşamış çocuklar olabilir. Ee, ve ebeveynin ilgisizliği de olmuş olabilir. Aynı zamanda çocuk istismarı görülen kişilerde de borderline çok fazla görülüyor. Genelde aslında çok yüksek gerçekten.
Hı hı.
Çocukken cinsel istismara uğrayan çocuklarda borderline ileriki yaşlarda görülebiliyor. Evet, son olarak da aslında kişiler böyle bir durumda tabii ki psikiyatrik bir destek almaları gerekiyor. Onun haricinde makalenin sonunda bir dipnot olarak da ortam değiştirmeleri önerilmiş.
Hı.
Yine becerilerini zenginleştirmeleri öneriliyor. Ve kendilerini mağdur edecek kişilerle ilişki kurmamaları e, ve o kişilerden uzak durmaları, aynı zamanda da kendilerine uygun partner seçmeleri önemli olarak görülüyor. Çünkü gerçekten risk altında bu kişiler, yani çok dürtüsel ve işte terk edilmeye karşı aşırı e, zor yaşantıları olduğu için de bu konularda bir öneride bulunulmuş.
Hı hı. Hı. Şey çok zor olsa gerek ama yani zaten böyle bir ilişkilenme dinamiği varsa kişinin yani belki hani o geçmişten de getirdiği çok zor deneyimleri varsa ötekine güvenmek zaten çok kolay bir şey olmasa gerek.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi hani bu şeydir ya bir, bir şekilde aslında kendi belki de tırnak içinde sağlıklı olmayan yanımızı bize yaşatacak insanları da seçeriz ya da seçtiğimiz insanların o taraflarını aktive ederiz ya.
Evet. Hı hı. Hı hı. Hı
Belki de hani bu kişiler için de zaten bu sadece bu arada borderline kişilik bozukluğu olan ya da yatkınlığı olan kişiler değil de bu aslında genel olarak diğer kişiler için de geçerli.
hı.
Yani çok da iyi gelmeyen taraflarını zaten harekete geçirecek insanları seçerler. O yüzden hani kendilerine iyi gelebilecek insanları seçmeleri çok zor. Çünkü karşı tarafın da ilişkide kalması zor.
Evet.
Yani bir anda siz dünyanın en kötü insanı oluveriyorsunuz ve neden orada dursun şimdi düşününce diğer partner için düşünürsek eğer.
Hı hı. Hı hı.
E, tabii ki durabilir. O ayrı bir mesele ama zorlaştırıyorlar da. Çünkü şöyle bir şey yani zihinde aslında şu var değil mi? Dünya güvenilmez.
Hı hı.
Zaten ben nefret edilecek biriyim.
Hı hı.
Zaten ben sevilmeye de değer biri değilim. E şimdi ben sevilmeye değer biri olmadığımı düşünüyorsam öyle eylemlerde bulunurum ki karşımdaki insan benden nefret etsin diye farkında olmadan uğraşırım aslında. Şimdi zaten hani eğer öyle bir kişiyi buldularsa bile onu orada tutmaları bir miktar zor olabilir. Belki o yüzden hani e, bulmalarından öte o ilişkinin içerisinde gerçekten kendilerinden partnerlerini uzaklaştırmamak için belki de bunun için de kesinlikle destek almaları gerekiyor.
Evet. Hı hı.
Hele ki bozukluksa psikiyatrik destek almaları gerekiyor.
Kesinlikle. Evet. Evet. Evet, bu kadar araştırma.
Teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim. Haftaya görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.